Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz Ayça Ayşin Turan ile ilgili ilişkisi hakkında muhabirlerin sorularını yanıtladı. Alp Navruz ilişkilerinin şimdilik çok güzel gittiğini ve e, çok güzel de devam ettiklerini söyledi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.